Mücadele veriyor ve sistemi değiştiriyor zaten.
Tamam, ben de bu soruyu sormak istiyorum.
Ama şu var. Amerika için mevcut durum sürdürülemez. Yani siz her yıl 2-3 trilyon dolar bütçe açığı veriyorsunuz. Devamlı para basarak, para hacmini yükselterek enflasyona neden oluyorsunuz. Dünyanın geri kalanıyla inanılmaz dış ticaret açıklarınız var. Trilyon dolar harcayarak dünyada belli bir güvenlik şemsiyesi oluşturmuş durumdasınız. Bu sürdürülemezdi. İki, değerler bazlı. Liberal seküler sistem o derece Amerikan devletine nüfuz etmişti ki insanlara, ortalama insanlara birçok şey dayatmaya başladılar. İşte eşcinselliği dayatmaya başladılar. Kadın erkeğe dayalı aile kurumunu yok eden bir anlayışı dayatmaya başladılar. Bu da geleneksel Amerikan aile yapısı ve bireyleri için çok büyük bir tehdit algılaması anlamına geldi ve değerler ayrışması da oldu. Bu Trump da bu değerler üzerine, yani ortalama Amerika'yı, kadın ve erkeğin sadece cinsel olarak tanımlayan, aileyi merkeze alan, dini Hristiyanlık değerleri olan Amerikalılar üzerinden bir noktada siyaset yapmaya başladı ve bu hem küresel anlamda sistemik sorunlar üzerinden hem de Amerika'nın kendi içindeki yerel değer çatışması üzerine inşa edilmiş bir iktidar oluşturdu. Ama şöyle bir sorun var. Yani karşı taraf çok tutarsız, çok sorunlu, gerçeği tam olarak ortaya koyamayan değerlere sahip ama bu tarafta Trump ve etrafındaki kitleye baktığımız zaman da benzer tutarsızlıklar, birçok böyle Amerika'yı tam olarak temsil edemeyen, dünyanın geri kalanıyla bağlantıyı kuramayan fanatik işte Hristiyanlardan, tarikatlardan, Siyonizmin içerisinde entegre olduğu aşırı popülist unsurlardan oluşuyor. Çok radikal profiller var. Tüm bunlar Amerika'da artık ciddi bir liderlik sorunu da olduğu, Amerikan toplumunun artık çatışmalarla fay hatlarını tetiklediğini, artık dünyaya liderlik edecek, süper güç olacak dinamikleri de içerisinde barındırmadığını bize gösteriyor ve ciddi bir gerileyiş içerisindeler. En son mesela Kaliforniya'da yaşanan büyük orman yangını, Amerika'nın ne kadar gerilediğini gösteren çok önemli emarelerden bir tanesi. Tarihin en büyük ve en yıkıcı yangınlardan birisi yaşanıyor ama İtfaiye departmanının bütçesi yıllardır gittikçe kesildiği için düzgün yanıt veremiyor. Bölgedeki su kaynakları Siyonist bir iş adamı tarafından tamamen kendi temerküzüne alınıp kendi işte tarlalarında, çiftliklerinde, seralarında kullanmak üzere tüketildiği için yeterli suya erişilemiyor. Büyük sigorta şirketleri aylardır bölgede sigortalama yapmayı durdurmuş çünkü ciddi bir küresel ısınmadan dolayı yangın tehdidi var.
Evet.
Kanunu da aşarak, istisnaları bir şekilde kullanarak bireylere sigorta yapmayı kesmiş ve ortada muazzam bir yıkım şu anda var.
Bu aslında bir kapitalizmin de bir sorunu mu hocam?
Bu tabii büyük bir kapitalizm krizi yaşanıyor ama aynı zamanda Amerikan sistemik olarak da kurumsal olarak da çöktüğünün, gittikçe aşındığının ve artık gerilemekte ve yıkılmakta olan bir süper güç olduğunun da çok büyük emareleri diye düşünüyorum.
Ya ben bu hep sistemik tartışmalarda şunu da hep düşünüyorum hocam. Özellikle baktığınız zaman tüm küresel anlamda, sadece Türkiye değil, tüm küresel anlamda bu orta sınıf hattının giderek daraldığı, insanların iki gelir seviyesine hapsedildiği, işte eğitimin dahi artık değerli bir şey haline gelmediği, entelektüel düşünce işte vesaire bunların hepsinin gerilediği, yerine giderek özellikle entelektüel olarak nitelendirebileceğimiz meslek gruplarını dahi yapay zekanın baskın bir şekilde ortaya çıkması.
Tabii aşınıyor. Evet.
Mesela bundan 10 yıl öncesine gittiğiniz zaman veya 5 yıl öncesinde dahi yazılım mühendisliği veya yazılımcı olmak inanılmaz bir setti, bir asetti bir insanın elinde.
Evet.
Eğer sen yazılımcıysan
Şimdi bir anda yapay zekanın tehdidiyle karşı karşıya kaldı.
orta sınıfın en üstü seviyesindeydin yani.
Evet.
Yazılımcılar genelde bunu kullanıyordu ama şimdi giderek yazılımcıların dahi bir kriz yaşadığı veya krizle yüzleştiği bir senaryo var. İlk olarak bu sektörlerde bekleniyor. Şimdi baktığımız zaman diğer tüm üretim araçlarında robotik gelişme, <clears throat> insan sayısının giderek azalması, yapay zeka ile birlikte bunun beyaz yakaları da çok ciddi şekilde vuracak olması, işte tüm dünyada mavi yaka hizmetlerinin giderek daha da pahalanması gibi bir korelasyon var. Yani eğitimliysen daha az para kazanıyorsun ama daha az eğitimliysen daha yüksek ücretlere.
Evet, evet.
Ya ben mesela bir usta aradığım zaman usta benden çok daha rahat fiyat pazarlığı yapabiliyor mesela.
<laughs> Türkiye'de de durum böyle. Orada arz talep dinamiklerin bozulmasından kaynaklı bir şey.
Türkiye'de de giderek böyle bir ve bu bence sistemi yani devletleri de değiştirebilecek, devletlerin yaklaşımlarını değiştirebilecek bir süreci getirmiyor mu beraberinde? Yani bugün baktığınız zaman devletin kritik kadrolarında çalışan bir adamla bir berber atıyorum veya bir müdür mesela atıyorum ama berber daha çok kazanıyor.
Evet, evet.
Bu insanları aslında bir yerde yozlaştırmayacak mı? Sadece Türkiye için söylemiyorum, tüm dünyadaki.
Ya bu kapitalizm kendi kurumsal ve sistemik krizlerinden bir tanesi. İnsan kaynaklarının yanlış yönetimi ve işte değerler ve algılarla da ilgili bir şey. Siz öyle bir algı üretiyorsunuz ki her aile çocuğunu sonuna kadar üniversite okumak için çaba sarf ediyor ve çok kötü ve dandik üniversiteler bile olsa oralardan mezun etmeye çalışıyor. Ama o çocuğun bir sanat faaliyetinde kendini geliştirmesi, el yeteneği kazanması, herhangi bir alanda uzman ve usta konumuna gelmesi hakir görüldü ve böylece insan kaynakları Türkiye'de dahil olmak üzere dünyanın hemen hemen çoğu bölgesinde yanlış yönetildi ve arz talep dengeleri çok bozuldu. Şu anda bir el emeği, sanata sahip usta sayısı az olduğu için o alanda ama iş ihtiyacı devam ediyor. Dolayısıyla o insanların önemi, kazandıkları para miktarı bir anda artmaya başladı. Ama sen üniversitelerde o kadar yığınları kötü eğitimle yetiştirdin ki o alanda ortaya çıkan çıktı çok daha fazla. Ama öyle bir talep yok. Bu sefer onun değeri doğasıyla çok azalıyor. Bunların yeniden dizayn edilmesi, düzenlenmesi lazım. Bu biraz da küresel liberal sistemin de getirdiği bir şey. Yani sana dayattığı, ortaya koyduğu değerler bazlı böyle bir insan profilleri oluşturmaya başladı. Yani çok enteresan, gerçekten insanın doğasının da dışına çıkan büyük bir çaba var. Lan şunu görmek mümkün. Mesela Amerika ve Avrupalı kültür sanat dünyasında eşcinsel olmak bir anda büyük bir avantaj ve kariyerinde ilerleme şartı olarak kullanılmaya başlandı.
Bu Türkiye'de de kullanıldığını son tartışmalarda gördük.
Tabii gördük nasıl karteller oluştu ve hangi yaşam tarzlarını öne çıkardığın zaman daha ünlü olabiliyorsun, daha çok para kazanabiliyorsun. Böyle bir ekosistem var ettiler. İşte Amerika'da Trump'ın iktidara gelmesinin sebeplerinden birisi de buna yönelik büyük bir karşı hamleydi. Yani Amerika'da bu işi o kadar dayatmaya başlamışlardı ki İnsanlar artık kadın erkek dışında transgenderlar, birçok farklı eşcinsel, cinsel eğilimler, farklı ara modeller adeta dayatıldı. Küçük yaşta çocuklara devlet finansmanıyla işte cinsiyet değiştirme operasyonları yapılmaya başlandı. Sporcular, erkekler işte kadına dönen sporcular spor faaliyetlerine girmeye başladılar. Soyunma odaları ve tuvaletlerin zorla kullanılması gibi şeyler. Mesela sen bir kadınsın, erkekten kadına dönmüş birisi seninle aynı tuvaleti kullanıyor ve sen bunu itiraz edemiyorsun. İtiraz ettin mi nefret suçu işlemek suçundan sana baskı ve idari işlem veya hukuki işlem yapıyorlardı.
Hocam insanların çocuklarına devlet el koyuyor mesela Batı'da.
Yani böyle bir, değil mi?
Yani bu böyle bir...
Yani anaokulu yapıyorlar. İşte cinsiyetsiz anaokulu. Yani kız ve erkek olarak küçük yaşta çocuklar tanımlanmıyor. Onlar belli bir yaşa gelince kendilerini nasıl tanımlarsa o şekilde tanımlanması gerektiğine yönelik bir algıyı oluşturmaya çalışıyorlar. İşte Amerika'da buna karşı büyük bir hamle oldu ve Trump gibi çok düşük profilli aslında böyle inanılmaz popülist bir adamı ve onun işte MAGA dediğimiz o hareketi başarıyla iktidara geldi. Avrupa'da da benzer şu anda mücadeleler var. Ama Avrupa'da hala iktidarlar bu söylediğim küresel liberal sistemin ve değerlerin savunucuları şu anda hala iktidarda büyük ölçekte. Orada da ileride göreceğiz nasıl bir dönem yaşanacak. Tabii bir boyutu da teknoloji ve yapay zeka ile ilgili. Bu dünyamızı gerçekten çok değiştirmeye başladı ve ileride teknolojinin ilerlemesiyle daha da fazla değiştirecek. Güç rekabetinde de Amerika Birleşik Devletleri biliyorsun buna en fazla yatırım yapan ülkeydi. Yüz milyarlarca dolar yatırım yapar ama bir anda DeepSeek diye bir Çinli üretici geldi ve çok daha düşük bütçeyle aynı işi yapabildiğini ortaya koydu. Orada büyük bir tartışma <clears throat> zemini de oluştu ama öyle veya böyle yapay zeka dediğimiz bu dil algoritmaları, istatistik temelli çalışan sistemler güçlendikçe İş dünyasına da, ekonominin doğasına da, kültür sanatı da her şeyi değiştirecek bir dönem yaratacak.
Aslında tüm dünyayı birleyen de bir yere götürüyor hocam. Yani şimdi baktığımız zaman mesela YouTube'da insanların takip ettiği içerikler dahi benzeşmeye başlıyor. Mesela fenomen mesela 1 milyonu geçtiği zaman size dil desteği vermeye başlıyor YouTube. Yakında neredeyse belki de 50 bin takipçili, 100 bin takipçili hesaplara dahi dil desteği.
Evet. Dil bariyeri de artık kalkacak.
Evet, dil bariyeri de artık.
Yani dünyadaki her insan her insana artık iletişim kurabilecek, onun ürettiği şeyleri tüketmeye başlayacak. Bu bile başlı başına tüm dünyayı değiştirecek bir şey. Yani işte bir Pakistan'ın işte küçük bir şehrindeki bir kişinin ürettiği bir yayını sen işte Ankara'da, Etimesgut'ta evinde izliyor olacaksın.
Yani
Dil bariyeri ortadan kalkmış olacak. Bu da gerçekten enteresan bir dünya.
kesinlikle şu an mesela YouTube'daki içerikleri ben uluslararası anlamda şey yapmaya başladım.
Küreselleşmeye gösterecek bir şey.
Mesela takip ettiğim Arapça kanallar var. Onların mesela çok yüksek takipçili hesapları olduğu için direkt altyazılı çeviriler oluyor.
Evet.
Ve bu bambaşka bir dünyayı beraberinde %100 neredeyse.
Ve çok da başarılı çeviriyor yani. Simultane tercümanlardan bile daha iyi iş yapıyorlar şu anda insanlar.
Aynen öyle. Yani hocam inanılmaz bir şey var önümüzde.
Ama gelecek programda biraz daha konuşalım istersen.
Evet.
Yapay zeka veya usulca yeni dönem.
Gerçekten bu hususu konuşmayı dahi çok seviyorum.
Evet.
Yani çok ilgimi çekiyor. Hocam süremizi doldurduk. Size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yine aynı gün ve saatte görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Küresel Analiz biter.
Küresel Analiz. Türkiye'nin Sesi Radyosu'nda Melodi Rüzgarı dinliyorsunuz.